Merhaba, görüşmeyeli nasılsınız? Hemen söyleyeyim, burada herhangi bir müzik performans programının bağrı yanık bağlama üstadı olarak bulunmuyorum. Amacım Perşembe gecesi ne yapacağız onu anlatmak. Perşembe gecesi on birden sonra çıplak kafada kına gecesini konuşacağız. Niye? Eski bir gelenek olduğu için mi? Hayır. Gittikçe canlanan, daha çok uygulanan, herkes tarafından yaşanan bir gelenek bu. Sizlerin, yeni evlenenlerin ya da evlenecek olanların, çocuklarını evlendirenlerin ya da evlendirecek olanların veya evlilikle uzaktan yakından ilgisi olmayan herkesin bir fikri olduğu için. Bu evlilik öncesi geleneksel törenin tüm yönlerini Bindallı'dan yüksek yüksek tepelere türküsünün hikayesine, tel hamamından kına gecesi alışverişine kadar her türlü detayı masaya yatıracağız. <laughs> Üstelik kına da yakacağız. Kına yakacağız. Kına yakacağız. Kına yakacağız. Kına yakacağız. Kına yakacağız. Perşembe gecesine hazırlanın. on birden sonra iyi eğleneceğiz. Kına gecesini herkesin konuştuğu gibi değil, olması gerektiği gibi geleneksel olarak konuşacağız.